Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın 3538. hadisine geldik. ثَلَاثَةٌ لَا يُكَلِّمُهُمُ اللّٰهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَلَا يَنْظُرُ إِلَيْهِمْ وَلَا يُزَكِّيهِمْ وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. الْمُسْبِلُ إِزَارَهُ وَالْمَنَّانُ الَّذ۪ي لَا يُعْطِي شَيْئًا إِلَّا مَنَّهُ وَالْمُنْفِقُ سِلْعَتَهُ بِالْحَلِفِ الْكَاذِبِ. Allahu Teala üç kişiyle konuşup onların yüzüne yani rahmet nazarıyla bakmaz. Onları temize çıkarmadığı gibi onlara acıklı bir azap da vardır. Onlar eteklerini yerde sürüyen, verdiği şeyleri başa kakan ve yalan yeminle mal satan kimselerdir. Tabi elbiseyi yerden sürmenin belki hikmetleri de şu olabilir. Yani o dönemde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde insanlar elbise bulamıyor, kumaş bulamıyor giymeye. Adam kumaşı yerden sürüyor, o kadar yani kibirlenerek bu işi yapıyor. Diğeri de verdiği iyiliği, yaptığı bir iyiliği başa kalkıyor. Diğeri de malını satarken yemin ediyor ki, yalan yere yemin ediyor ki malı satılsın. Yani bu yalan yere yemin etmek suretiyle malın sürümünü artırıyor. Ama malın sürümü artır ama diğer taraftan da bereketi olmaz. ثَلَاثَةٌ لَا يُكَلِّمُهُمُ اللّٰهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَلَا يَنْظُرُ إِلَيْهِمْ رَجُلٌ حَلَفَ عَلَى سِلْعَتِهِ لَقَدْ أُعْطِيَ بِهَا أَكْثَرَ مِمَّا أُعْطِيَ وَهُوَ كَاذِبٌ وَرَجُلٌ حَلَفَ عَلَى يَمِينٍ كَاذِبَةٍ بَعْدَ الْعَصْرِ لِيَقْتَطِعَ بِهَا مَالَ رَجُلٍ مُسْلِمٍ وَرَجُلٌ مَنَعَ فَضْلَ مَائِهِ فَيَقُولُ اللّٰهُ الْيَوْمَ أَمْنَعُكَ فَضْلِي كَمَا مَنَعْتَ فَضْلَ مَا لَمْ تَعْمَلْ يَدَاكَ. Kıyamet günü Allahu Teala üç kişiyle konuşmadığı gibi onların yüzlerine de rahmet nazarıyla bakmaz. Onlar malını satarken müşteriye onun verdiği fiyattan daha fazlasının verildiğini söyleyerek yalan yere yemin eden, diğeri ikindiden sonra vallahi billahi diyerek sahte yeminlerle bir Müslümanın malını almaya çalışan, üçüncüsü de suyun fazlasını başkasına vermeyen kişilerdir. Allahu Teala sonuncu kişi için kıyamet günü emeğin olmadığı halde suyun fazlasını başkalarından esirgediğin gibi bugün ben de ihsanımı senden esirgiyorum buyurur Allahu Teala.
ثَلَاثَةٌ لَا يُكَلِّمُهُمُ اللّٰهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَلَا يَنْظُرُ إِلَيْهِمْ وَلَا يُزَكِّيهِمْ وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Allahu Teala kıyamet günü üç sınıf insanla konuşup onlara rahmet nazarıyla bakmadığı gibi onları temize de çıkarmaz. Onlara acıklı bir azap vardır. Raculun ala fadli ma'in bil felati yemna'uhu min iblis sebil ve raculun bayi'a raculan bisil'atin ba'da'l asri fahalafa lehu billahi li'akhadhaha bikeza ve keza fasaddaqahu ve huve ala gayri zalik ve raculun bayi'a imaman la yubayi'uhu illa lidunya fe in a'tahu minha vefa ve in lem yu'tihi minha lem yefi. İlki kırda su başında, yani bir çöl gibi bir yerde su başında olduğu halde onu yolculardan esirgeyen, ikincisi ikindiden sonra malını satarken o malı gerçek fiyatı olmadığı halde başka fiyata aldığı hususunda Allah adına yemin edip müşteriyi kandıran, üçüncüsü de devlet başkanına sırf dünyalık için biat edip dünyalık verildiğinde sözünde duran, verilmediğinde ise döneklik yapan kimsedir. Bu iki hadiste de ikindi namazından sonra bir satıştan bahsedildi. Bunun sebebi şu, çünkü biliyorsunuz pazar yerleri genelde akşam vakti olunca mal elde kalır korkusuyla o malın bir an önce elden çıkarılmasını isterler. Ondan dolayı ne yapar kişi? Ya yalan söyler ya yemin eder. Bu ne diyor? Vallahi billahi ben malı şu fiyata aldım. Aldığı fiyattan yüksek bir fiyata. Mesela adam almış malı 10 liraya. Adam diyor ki vallahi billahi ben bu malı 15'e aldım ya da 20'ye aldım demek suretiyle ben diyor malı sana gelişine veriyorum diyor. Karşıdakine o malı satmak için malı gelişine söylüyor. Halbuki gelişine değil, belki 1,5 katına ya da 2 katına söylemek suretiyle o malı hem yemin ederek hem de malı söylediğinden fazla bir fiyata satıyor. Allah korusun, bizleri muhafaza etsin. Amin. Kitabımızın 3541. hadisine geldik. ثَلَاثَةٌ لَا يُكَلِّمُهُمُ اللّٰهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَلَا يُزَكِّيهِمْ وَلَا يَنْظُرُ إِلَيْهِمْ وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ شَيْخٌ زَانٍ وَمَلِكٌ كَذَّابٌ وَعَائِلٌ مُسْتَكْبِرٌ. Allahu Teala kıyamet günü üç kişiyle konuşup onları temize çıkarmaz, onların yüzüne rahmet nazarıyla bakmadığı gibi onlara acıklı, acıklı bir azap da hazırlamıştır. Onlar zina eden ihtiyar, yalan söyleyen idareci ve kibirlenen fakir. Tabi Yalan söyleyen idarecinin bu günahı yani bu cezayı almasının sebebi, çünkü idareci olan bir adamın bütün otorite, bütün emir sende olduğu halde yalan söylemene sevk eden ne olabilir? Ya da yaşlı bir ihtiyarın zina etmesi bu kadar zevk-ü sefa, yani dünya tatlarının her şeyini hemen hemen tatmışsın. Buna rağmen yaşlandığında zina ediyorsun. Diğeri de kibirlenen fakir, yani fakir bir kimsenin daha çok mütevazi olması gerekir. Ama bu adam buna rağmen kibirleniyorsa işte Allah Celle Celaluhu hoşlanmadığı bir şeyin içerisine girmiş olur. ثَلَاثَةٌ لَا يَنْظُرُ اللّٰهُ اِلَيْهِمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ الْعَاقُ وَالْمَرْأَةُ الْمُتَرَجِّلَةُ الْمُتَشَبِّهَةُ بِالرِّجَالِ وَالدَّيُّوث وَثَلَاثَةٌ لَا يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ الْعَاقُ لِوَالِدَيْهِ وَالْمُدْمِنُ الْخَمْرِ وَالْمَنَّانُ بِمَا أَعْطَى. Allahu Teala kıyamet günü üç kişiye, Allahu Teala üç kişiye rahmet nazarıyla bakmayacak. Ana babasına asi olana, erkeklere benzemeye çalışan erkeksi kadına ve eşini başkalarından kıskanmayan kimseye Allah Celle Celaluhu rahmet nazarıyla bakmayacak. Yani hanımına, kızına, yani namusunu kıskanmayan kimse, bu kimseye Allah Celle Celaluhu rahmet nazarıyla bakmayacak. Diğer rivayetimiz ثَلَاثَةٌ لَا يَنْظُرُ اللّٰهُ اِلَيْهِمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ الْمَنَّانُ عَطَاءَهُ وَالْمُسْبِلُ اِزَارَهُ خُيَلَاءَ وَمُدْمِنُ الْخَمْرِ. Üç kişiye Allahu Teala kıyamet günü rahmet nazarıyla bakmayacak. Onlar iyiliği başa kakan, kibirlenerek elbisesini yerde sürüyen ve içkiye müptela olan kişiler. ثَلَاثَةٌ لَا يَنْظُرُ اللّٰهُ اِلَيْهِمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَلَا يُزَكِّيهِمْ وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. أُشَيْمِتٌ زَانِ وَعَائِلٌ مُسْتَكْبِرٌ وَرَجُلٌ جَعَلَ بِضَاعَتَهُ لَا يَشْتَرِي إِلَّا بِيَمِينِهِ وَلَا يَبِيعُ إِلَّا بِيَمِينِهِ. Üç kişiye Allahu Teala rahmet nazarıyla bakmadığı gibi onları temize de çıkarmayacak ve onlar için acı bir azap var. Onlar zinakar kişi, kibirli fakir ve malını yeminle alıp satan tacir. ثَلَاثَةٌ لَا يَنْظُرُ اللّٰهُ اِلَيْهِمْ غَدًا شَيْخٌ زَانٍ وَرَجُلٌ اتَّخَذَ الْأَيْمَانَ بِضَاعَةً يَحْلِفُ فِي كُلِّ حَقٍّ وَبَاطِلٍ وَفَقِيرٌ مُخْتَالٌ يَزْهُ. Üç kişiye Allahu Teala rahmet nazarıyla bakmayacak. Onlar zina eden ihtiyar, yeminleri bir çıkar aracı olarak kullanıp doğru yalan demeden her konuda yemin eden ve övünüp kibirlenen fakirlerdir. Sahabe-i kiram radıyallahu anhum haklı da olsalar yemin etmezlermiş. Yani bir şey alırken ya da bir konuda Allah adına yemin etmemeye özen gösterirlermiş. Hatta sahabeden birinin birinde alacağı var. O da diyor ki Allah adına diyor, Peygamber Efendimizin mescidinin minberinde yemin edersen diyor, o zaman diyor bunu ben diyor sana veririm. Onun üzerine diyor ki o malı ben istemiyorum, bu yemini de diyor yapmayacağım. Alacaklı olduğu halde, haklı olduğu halde diyor ki ben alacağımı istemiyorum diyor. Ben yemin de etmeyeceğim diyor. Diğer rivayetimiz, kıyamet günü Allahu Teala üç kişiye nazar etmez. Onlar hür kişiyi hür, hür olan kendisini köle diye satan ve işçisinin teri kurumasına rağmen ona ücretini vermeyen kişiler. Diğer rivayetimiz, ثَلَاثَةٌ لَا يَنْفَعُ مَعَهُنَّ عَمَلٌ الشِّرْكُ بِاللّٰهِ وَعُقُوقُ الْوَالِدَيْنِ وَالْفِرَارُ مِنَ الزَّحْفِ. Üç şeyle birlikte olan amel fayda vermez. Onlar Allah'a şirk koşmak, ana babaya asi olmak ve savaştan kaçmak buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.